Ver ver.
Gel, gel, gel vatandaş. Gel köfteye gel. Dünyanın en güzel elleriyle yoğruldu bu köfteler. Gel.
Bak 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 bak. Enişte Bey de bayağı romantik çıktı.
Bunlar özenilen hareketler. Duydun mu Poyraz?
Bu da bir şey mi ya? Sen bir de benim manimi dinle. <clears throat> Yaylada kavurma, kamerim saçını savurma. Eğer seni yer isem Poyraz diye bağırma.
Ay tamam tamam istemiyorum mani falan söyleme sen hiçbir şey.
Aşk olsun Kamer.
Hayırdır gençler? Çambaşı folklor ekibine mi katıldınız?
Vallahi babacığım bu kostümlerle bahşişler de satışlarda tavan yaptı.
Yalnız bu üç gaz kafalının başına kabalak bağını kim bağladıysa muhteşem bir iş yapmış. Hayatımda böyle bir şey görmedim. O? Heh, belli oldu kimin bağladığı.
Babacığım sen en son ateş püskürüyordun. Bayağı keyfin yerinde.
Sadullah işini hallettim kızlar. Bundan sonra sizi rahatsız edemeyeceğim.
Ya baba sen harikasın ya.
Abi kız.
Sen bir tanesin var ya. O manyak adam yeniden gelip bize çay içecek diye aklım çıkıyordu.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu adamın lafına güven olur mu ki?
Onların lafına değil, benim lafıma güveneceksin. Gaz kafalı. Bu arada bu gelişmeden sonra bu modern kabalak üçlüsüne de gerek kalmadı. Evli evine, köylü köyüne hadi.
Kusura bakma Kuzey abi ama ben Feride'yi bırakamam.
Ben de bırakamam. Yani Feride'yi değil.
Kimi?
Hiçbirinizi. Özellikle de seni Kuzey abi. Adamın dibisin ya. Ben seni çok seviyorum.
Kimdi bu çocuk ya?
Deli Bedri'nin oğlu.
Ha, iyi o zaman. Neyse. Dediğim gibi size gerek kalmadı. Ben bir şey lazım olursa sizi çağırtırım. Tamam mı?
Aa, ben yanlış mı görüyorum yoksa gelen Yıldız abla mı?
Ah.
Hayırdır? Ne bu hal? Gidişimin şerefine gına partisi mi verdiniz?
Tövbe de Yıldız abla sen gidince biz çok üzüldük.
Ulan var ya, seni en çok ben özledim ha. Yeminle seni çok özledim ha. Ya.
Hoş geldin kırmızı kafalı.
Hoş bulmadım ama fasulye sırığı. Ne işiniz var mandıramın önünde?
Heh, her şey anlaşıldı. Sen benimle didişmeyi özlediğin için dönmüşsün.
Uhey, ben anamın babamın hatırına, memleketimin havasına döndüm.
Tabii canım.
Tabii canım, tabii.
Sırıtmayın kız, doğru söylüyorum.
Havaalanında dönmem diyordun, dönmüşsün.
He, o vakit yılmış gitmiş idim, bu vakit dirildim döndüm. Var mı diyeceğin?
Yok canım, ne diyeceğim. Başım gözüm üstüne.
Gözü arkada galasıca.
Hoş geldin Yıldız abla.
Hoş gördük.
Ablacığım, hoş geldin.
Hoş gördük Şükrü.
Hoş geldin ablacığım, hoş geldin.
Var mı köfte isteyen?
Ağzınıza layık kahve yaptım Yaşar babacığım.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Baba, ben sana bir şey diyeceğim.
De.
Ben diyorum ki, daha doğrusu ben derken Kamer'le biz diyoruz ki... Hani diyoruz ablam da dönmüşken artık şeyi yapsak mı diyoruz?
Düğünü yapsak mı artık diyoruz babacığım.
Heh.
Yapalım.
Vallahi mı? Anne bak duydun ha. Babam düğün yapacağız dedi, şahit sensin.
Vallahi dedi ya, şahidim. Hem de öyle bir düğün edelim ki kel kafalı Şeref'in gözüne gözüne sıkalım. <laughs> Bütün 7 mahalle kapısının önünde böyle göbek atsın.
Efendim aleyküm selam.
Oo. Bak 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 bak. Yengemle abim de çikolatamızı çiçeğimizi alıp gelmiş ha.
Oğlum düğün edeceğiz dedikse öyle çiçekli çikolatalı falan o kel kafalı Şeref'in evine gidecek halimiz yok yani ona göre.
Babacığım yanlış anladım. Şeref'le alakalı bir şey değil yani. Ben sizden kız istemeye geldim.
Oğlum ne diyorsun sen ya?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle babacığım sizden kendi karımı kendime istiyorum. Baba gerçekten kız perişan oldu artık yani affet ya.
Affetmiyorum lan, affetmiyorum.
Yalnız sana bir sürprizim var, onu bir dinle de sonra karar ver. <laughs> Baba, Yıldız geri döndü.
Bileyim.
Ben söyledim.
Niye söylüyorsun lan sibek başlı? Böyle konuşmadı. Ben demeyecek miydim babama? Ben güzel haberi ben vermeyecek miydim babama?
Lan oğlum bana vereceğin en iyi haber şu karın olacak kadının suratına karşı boş ol, boş ol, boş ol demek benim için büyük bir sürpriz.
Allah korusun baba, ne biçim laf ediyorsun öyle?
Benim esas oğlum eve gelin getirdi. Hadi evi boşaltın hadi, boşaltın.
Haydi al şişeyi de çikolatayı da ben alayım.
Oh, rahatladım be.